Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Big Bang oynayacağız. Evet arkadaşlar. Bir tane bomba yaptık. Hemen şuraya geçelim. Roket biliyoruz burada. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu çevirelim hemen bir. Tamam, iyi. Şu an en fazla kaç veriyor? 12 T. Tamam, çok iyi. 12.6 T. Şunu da biraz kasalım biz.
Köpekçiğim nerede? Köpekçiğim.
Bayağı iyi A kasılıyor bununla. AA yani. Onu bilmiyorum ne demek. Bayağı bir şey aldım ben arkadaşlar. Hava bombası artık herhalde yeni bir yere geçiyoruz.
Ne?
Yavaş yavaş.
Nereye geçeceğim? Tamam.
Evet. Şimdi biraz. Bu kaç veriyor? 25.2 T, bayağı iyi. Bundan bayağı iyi arkası yine. En iyisi şu anda. Hemen şuraya gelelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şunu da yapalım hızlıca. Birleş birleş birleş. Allah. Hadi be. Kıl payıyla yenildik arkadaşlar. Kıl payıyla. Tamam arkadaşlar. Şundan aldık bayağı el bombası. Tamam, hemen kasalım. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Benim gidiyor.
Yes, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
İyi geceler.
Tamam. Para kasalım. Şunu döndürelim hadi. Neyse bu da iyi. Çok iyi. Hadi. Para gelsin. Bu para da olur. En büyük para gelsin. İyi. Yani şey dolusu. Çuval dolusu para gelsin. Onu istiyorum. Olmadı. Ha hadi hadi. Çok iyi. Ya neyse bir A geldi. Bir A. Hadi. Hadi ve yine aynı. Hadi. Tamam bu sefer çok iyi. O ne? Hadi. Neyse bu da iyi. Para geldi. Bayağı iyi para geldi. Bir tane daha yapıyoruz hemen. Hadi. Geliyor. Geldi. Çok iyi. Şimdilik bu kadar yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen yapalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Bir sürü mayın aldık. Yes. Hangisine geçeceğiz? Kimyanın karesine geçeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Çünkü diğerinde atomun evcilleştirilmesini yapmıştık. Evet arkadaşlar. Çok iyi para geldi. Şimdi bu en fazla kaç veriyor? 33.6 T çok 50.5 T veriyormuş en fazla. Çok iyi. Evet arkadaşlar. Artık bu kadar yeter. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.